Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videodan daha merhaba. Bugün kuşları uçuracağız.
Bizi dışarı çıkaralım. Al çık işte. Dört tane kaldırmıştım. Toplam beş tane oldular. Vallahi yeni uçurdum yavrular. Şu bozdağını attım, biraz kafasını dikmeye başlamıştı. Daha yeni yeni sertleşecek. Bakın bu beyaz, şu altta uçan beyaz. Daha bunların içine atalı iki üç gün oldu. Maşallah bayağı uçmaya istekli kuş. Çabuk çözecek bu iş. Gel. Sıkıştılar. Bir kuş çıkaralım. Gel. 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 Ya daha yeni yavru, yeni yavru oldukları için pek sıkıştırmıyorum yani hayvanları. Gel. Çatıya zorluyor yerde kuş varken. Bir tane daha kuş atayım yere. Bunu siz çatıya niye zorluyorsun işte. Gelin yere. Sarı. Sarı da bayağı sertleşmiş. Evet arkadaşlar, kuşlar geldi. Bak bunlar daha yeni uçurduğum yavrular. Ağızları açık zaten. Şu beşini kaldırmıştım. Yeni yavrular. Daha bu beyazla içine katalı birkaç gün oldu.
Videoyu durdurdum. Bir iki üç tane daha kuş attım. Arkadaşlar şu anda onlar da uçuyorlar. Ya bunlar yeni kovaladığımız yavrular. İnşallah güzel seferlerini izleyeceğiz. Güzel oyunlarını izleyeceğiz. Şu anda arkadaşlar iki yüz aboneye geçtik. iki yüz elli üç aboneye çok teşekkür ediyorum. Çekiliş hakkında da bilgi vereyim. Çekilişi pazartesi günü yapacağız. Pazartesi yeni bir video atacağım arkadaşlar. O videonun yorumlarından da çekilişimizi yapacağız. Arkadaşlar videoda bir birinci veya ikinci demiyorum. Videonun şansı olan bir arkadaşımızı seçeceğiz. Çekilişimizi yapacağız. Kuşumuzu hediye edeceğiz. Arkadaşlar bir üç yüz veya dört yüz abonede bir güvercin çekilişi düşüncem var. Arkadaşlar bunu da bir pazartesi günü bunu da belirleyeceğim. Bunun da videosunu atacağım size. Kanalıma lütfen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu uçan dört tane yavru biraz önce uçurduğum.
Kuşların bir alt yuvaları. Bunlar da inşallah oynayacak. Bir beyaz uçurdum. İsterseniz o videoya geçelim. Bu da yeni uçurduğumuz beyaz yavrumuz. Gün geçtikçe üstüne koyuyor maşallah. Yeni yeni de başlıyor. İsterseniz bunu da izleyelim. Bunlar da dört fahişem benim arkadaşlar. Dumanlılar kardeş. Araplar da kardeş. Araplar biraz yanık büyüdü. Annesi babası hastalandı, pek bakamadılar. Ben elimle beslediğim için biraz yanık kaldılar. İnşallah sağlıklı büyümeye devam edecekler. Şu anda gayet sağlıklılar, canlılar. Zaten kuşlar kendini belli ediyor dumanlılar. Bu dumanlılar da bu duman ikililerin yavruları. Duman ikilileri de nasıl dumanlı çıkmış ben de şaşırdım. Ama bu duman ikili de güzel kuş arkadaşlar. Takım da çok güzel bir kuş. Bunlar da uçmuş oynamış. Erkeği düz, dişisi kızıl. Bu kuşlar da güzel uçmuş oynamış kuşlar. Bu dumanlar ilk yavruları. İnşallah bunları da uçurup izleyeceğiz. Bu Araplar işte annesi babası Arap yavruların. Arap kızıl erkek, dişisi zümrüt Arap. Bu kuşlar da güzel oynamış. Bunların altlarından da yavru izledik. İnşallah bu Araplar ölmezse bunları da uçurup izleyeceğiz arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.